Bugün ufak bir vlog çekeyim dedim. Annem eve, evden gitti, işe gitti. Ben de buradayım, hala iş arıyorum. Yani yaşadığım yerde iş aramak maalesef ki çok zor. Gerçekten zor ve bütün ilanlara baktım. Bakmadığım yerde <laughs> kalmadı açıkçası. Kısacası böyle oturuyorum evde. Olmadı birazdan bir film falan bakarım. Ne izleyebilirim, ne yapabilirim diye. Öyle şu an saçım dağınık çünkü zaten birazdan duşa gireceğim. Saçım dağınık çünkü yatağımda uzanıyordum. Yatağımda uzandığım için saçım böyle şişti. En nefret ettiğim şey de su saçlarının böyle çıkması. Gerçekten çok sinir bozucu bir durum değil mi? Ay, ay, ben bir duşa gireyim, hemen geleceğim, sizinle ilgileneceğim. Kapatıyorum, bitti. Hello, geldim. Yeni, yeni, yeni bir duş aldım ve saçlarım şu an aşırı ıslak. İlk defa ıslak görüyorsunuzdur ya TikTok'ta. Böyle yani. Birazdan film seçeceğim. Bakalım nasıl olacak. Güzel bir film. En son Netflix'in bir tane Bridgerton muydu? İsmini umarım yanlış söylemiyordum. Onu izliyordum. Ee, şimdi olmadı başka bir film. Belki Wednesday izlerim. Belki de ee, YouTube'dan Hacı Aşkları ne olabilir? İlişki Durumu Karışık eski filmler. Onlar da güzel oluyor sonuçta. Bakalım nasıl olacak. Bakacağım onlara da zaten. Kuş da burada ötüyor. Pişt. Tamam. Kuşum. Kuşum. Pişt pişt bak. Bak. Kamera netlese. Telefon kamerası da o kadar iyi bir kamera değil açıkçası. Pişt. Kuşum. Kuşum. Ah, ah. Bak. Kuşum. Öyle yani. Şu an gelelim başka bir film bakalım hemen. Başka bir film bakacağız. YouTube'dan olur. Netflix hiç fark etmiyor. Bilmiyorum tam olarak. Bakacağım şimdi. Ama şu bilgisayarı açmamız lazım. Ben bir şey yapmadan açıldı direkt zaten. Aha. Ben daha bir şey yap... <laughs> En son Cennet Mahallesi'ni izliyormuş. <laughs> Allah'ım. Heh. Bakalım başka ne filmler bulabilirim acaba? Bu tarafa doğru bakıyorum çünkü normal düz direkt karşıya bakarsam bu sefer de böyle yan bakıyormuş gibi oluyor. Benim telefonumda da bir öz şey var. Neden böyle yaptığını bilmiyorum. O yüzden böyle bakarak konuşmayı deniyorum elimden geldiğince. Şimdi film seçeceğim bakalım. Acaba ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir?
Şu an hala bakıyorum ne olduğuna. Ben bir film seçip geliyorum. İzleyeceğim bir şey buldum. Fi dizisi. Hala çok güzel bir dizi. Ben bayağı kaç seneden beri oldu izleyip. Şu an yeniden başlamak istiyorum. İlk bölümü şöyle. İlk bölüm Fi. Birinci bölümü izleyeceğim. Şu. Aşırı güzel bir dizi ama. Gerçekten çok güzel bir dizi. Keşke buna benzer bir şeyler olsa Netflix'te falan filan ama nerede? Ne varsa eskilerde varmış diye sözleri varmış ya. Gerçekten doğruymuş yani. Orada anladım. Şu giriş kısmına bakar mısınız hele ya? Dur biraz daha yakınlaştırayım. Burada da görünüyorum. Aa, niye şey olmuyor? Network bekleniyor diyor. Çalışacak inşallah. Ha, ön bellek bir şey bekleniyordu ama ne bekleniyor bilmiyorum. Şimdi yüklenecek zaten. Şunun güzelliğine bakın ya. Çok iyi. Ben bir bunu durdurayım. Döndüreyim. Hatta video sonuna gelirim en iyisi. Evet. Ufak bir durdurma yaptım. Bugün ufak bir şey yapayım dedim. Böyle gündelik hayatımda neler yaptığımı göstereyim demek, göstermek için açtım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için ve gördüğünüz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.